Kurumsal internette belge yükleme nasıl yapılır? Garanti BBVA kurumsal internete giriş yapın. Sağ üst köşede bulunan Profilim alanından belgeler menüsünü seçin. Belge yükle butonuna basın. Yüklemek istediğiniz belge tipini seçin. Bu menüde yükleyebileceğiniz belge türleri gösterilir. Örneğimizde mizanı seçerek ilerleyelim. Göz at linkine tıkladıktan sonra belgenizi kendi bilgisayarınızdan seçin. Ekranda çıkan onay kodunu girerek devam edin. Belge yükleme işlemine onay vermeniz halinde yüklemeniz tamamlanır. Yüklediğiniz belgelere belgeler menüsünden erişebilirsiniz. Yüklenen belgeleri göster kutusunu seçtikten sonra görüntüle butonuna basın. Burada yüklediğiniz belge detaylarını görüntüleyebilir, belgeyi indirebilir veya doğrudan e-posta olarak gönderebilirsiniz.
Garanti BBVA.